kitap kokusuna bayılırım ne demek ya? Ha? Kitap kokusuna bayılırım ne? Daha düzgün bir şeyler bulsaydınız aranızda konuşmalar için. Ay, memnun edemedik seni, kusura bakma. Sabrımı sınama Şu kitabı okuyun, yoksa İskender'e ve çocuklara... bye ah, ah. 잠깐만, 잠깐 잠깐만. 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 잠깐잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠잠깐 Tamam. Nasıl? Nasıl yani? Sen mi çizdin? Nasıl çizdin? Ne ara çizdin? Hı. Ellerim bağlıyken çizdim ben. Valla. Ha. Şey izledin mi ya? İnternette vardı böyle ayarlı çizim yapıyor Onu izledin mi? Başka sayfaya bak. Evet. Ortam doğru söylüyor. Konumuza geri dönelim. Başka sayfalara bak. her şeyden böyle haberimiz oluyor da Sizi gibi köfte sizi hadi Fikri hadi tamam tamam İşte buradalar. Yine Fikri bu ormanın ortası. İyi ki de öyle. Ben biliyorum burayı. Hadi. Hadi.